Birlikte yeni bir ne anladı? Yeni bir seri başlatıyoruz arkadaşlar. Minecraft'ta hayatta kalma. Çok güzel bir seri olacak arkadaşlar. Böyle bloklar falan kıracağız. Çok iyi olacak. Dur olan eşek. Götür beni eşek. Eşek beni götür. Eşeğe de mi yer? Eşeğe de yer takmamız gerekiyormuş. Biz ama hayatta kalma oynuyoruz. Benim gidip ağaç falan kesmem lazım. Şak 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 şak. Aa, çiçeklere bak. Çıktı güzel. Çok güzel. Çok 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 çok. Yayınız çok güzel. Hadi kıralım. Dur lan, kendimize gidelim. 3 tane. Ya hadi kır. Şunu hemen tenimize koyalım. Ve hemen ağaç kırmaya başlayalım. Uzun sürecek çünkü hayatta kalmayız. Siz Minecraft oynuyor musunuz arkadaşlar? Yoruma yazmayı unutmayın. Minecraft'a bağlanıyor musunuz? Minecraft ile bağlanma videoları da gelmesini istiyorsanız ve bu serinin daha da devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, sizden like istiyorum. Like atın, abone olun arkadaşlar. Like atın, abone olun, ben çekerim. Yeah. Çok uzun sürmüyor. Şş, 10 tane oldu. Vay, ev yapacağız önce arkadaşlar. Neyse şundan. 36 tane oldu. Vay. Eşya yapım makinesi. Bu dünyada hep beraber ya, bu dünyada hep beraber böyle videolarımı paylaşacağım. Hep. Yani bu dünyada hiç dünyayı değiştirmiyorum. Bunu da söyleyeyim. Minecraft iyi.
Sizin kanalınız var mı? Bunu yazmayı unutmayın. Kanalınız varsa kaç abone? Ben yeni başladım mesela. Ağaç devrilmiş. Şimdi kıralım. İlk attığım Recep İvedik videosu çok izlenmedi gibi. Galiba sevmediniz. Zaten çok az aboneyiz. Bir abonemiz hiç yok galiba. Bu ben çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Siz abone olun. Video biraz uzun sürecek. 15 dakika falan. Bloklar biraz hızlı kırılsaydı. Ne de uzun sürüyor. Uf, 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 3 4'e geçti tamam. Böyle gece çöküyor arkadaşlar. Hemen gidip ev yapmamız lazım güzel bir yer. Önce güzel bir yer bulalım. Burası iyi. Burası. Tamam şimdi. Böyle çok büyük olmasa da iyi ya, yeter. Biz ev yapıyoruz ama yatak yok. Neyse. Evde çok iyi değil yani. Evde yapacağız ama çok iyi olmayacak. Eminim. Birçoğunuz beğenmeyecek. Ama biz hayatta kalmayı oynuyoruz arkadaşlar. Yaratıcı oynamıyoruz. Çok doğru arkadaşlar. Akşam oldu hocam. Hadi. Uf, geldi. Bir tane verdim, zombiler çoğalmaya başladı. Arkadaşlar Brawl Stars videosunun gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Brawl Stars olur. Vector diye bir oyun buldum. O da olabilir. Vector oyun güzel. Hayır hayır. İnsan yazalım ya.
Devam edelim. Abi. Neyse. Değil mi? Şunları alayım. Of. Kalas abi. Abi ya. Şuradan zombi olursa haberim olmaz. Yere düşmüşüm. Şuna bak. Kendimi kadar. Sürekli gelmiyor. O yüzden burayı biraz küçültelim. Hop. Şey, evet. Ben adamı çok uzatmaya arkadaşlar. Ölmeyeceğim. Git. Git diyorum sana. Git git. Geldim. Çok fena zombiler var arkadaşlar burada. Şuralardan burada. Tam da ezan okunuyor. Oğlum ya. Kırılmadan elimi çektim ya. 2 saat sürecek. Ben bunları kırıp hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Kırayım derken öldüm. Çok kötü oluyor. Gel Creeper gel. Gel patla gel. Gel gel. Gel gel. Gel patla gel. Gelsene gel. Gel gel yeniden de bizi öldür. Patla patla. Ya abi git. Abi hayır abi Creeper patlayacak. Creeper patlayacak. Ulan oğlum. Ha gerizekalılar kendilerini öldürüyorlar. Örümcek git yanımdan. Ama buraya da geldi. Lan. Lan yürü oğlum. Ulan ne olmaz sabahmış. Ne olmaz sabahmış lan.
Arkadaşlar ben sabah videoyu burada bir duraklatayım. Sabah olunca açarım. Yapmayın. Oh be. Arkadaşlar yeni yeni sabah oluyor. Videoyu kapatınca ağaç falan. Hayır. O ses nereden geliyor? Ağaç falan şey yaptım. 64 tane daha şeyimiz var, meşe odunumuz. Şu çatıyı kapatmak istiyorum. Çıkalım bence ya. Bence gitmişlerdir. Gitmişler. Evimizi böyle bir yere yaptım. İnşallah eve bir şey olmaz. Gelme. İki creeper geliyor. Evden uzaklaş. Gidiyor creeper. Of, çürük et buldum. Keselim. Geliyor mu? Gelmiyor. Kimse gelmiyor. Creeper yerimi göstereceğim arkadaşlar. Creeper orada patlasın. İyice bir blok kazanmış olacağız. Şak patladı. Of of of. Tamam. Creeper'ın birini hallettik arkadaşlar. Hallettik. Şimdi arkadaşlar bize ne gerekiyor? Yatak. Yatağımız yok. Gidip önce bir inek falan keselim. What? Ah, kılıç buldum. Ah, kılıç buldum. Ama ben buradan çıkamayacağım. Çıkarım. Ölmeyek de bana. Kılıç bulduk. Şunu kırayım, boş ver içeride. Lan lan lan, öleceğim öleceğim öleceğim. Güm. Hadi çıkalım. Lan. Bir de demir kılıçmış.
Şunu kırmamız lazım. Şunu kırdıktan sonra bir şey. Arkadaşlar öleceğim ya. Öleceğim oğlum. Ölmem. Ölüm ben adamım. Şunu yapamıyoruz. Unuttum abi onu da. Uzun lan hayvan. Atacık. Tamam sana bir şey yapmayacağım. İnek gel buraya. Maşallah maşallah. Maşallah. Seni bir keselim. Gün. Gün çıkmadı mı? Hayır, gün çıkmadı. Gün neyde çıkıyor? Gün koyunda çıkıyor. Galiba öyle arkadaşlar. Ben öyle. Arkadaşlar evden uzaklaşıyoruz. Sıkıntımız var ya. Ev olamıyoruz yok. Bir evi kaybettik zaten. Ben ah! Koyun. Gel buraya koyun. Koyun. Gün çıktı. Ben şey yazacağım. Yatak. Arkadaşlar. Eşya yapma makinesi. What is this? Bizim eşya yapma makinesinde yapıyorduk, onu unuttum lan ben. Ulan ben oyunu unutmuşum be. Ulan oyunu unutmuşum abi. Dur abi, sondan kaç tane gerekiyor? Bundan. Bak. Yapabiliyor musun? Yap.
Ahmet kiminle konuşuyor?
Kimseyle.
Kollarını indir. Böyle konuşabilir.
Neyse arkadaşlar, devam edelim. Şurada bir şey gördüm. Uf. Keçi mi gördük? Neredesin? Neredesin oğlum? Orman çok karışık. Ormanda kaybolacağım. Gördüm. Gel buraya. Aa, iki tane. Gel buraya. Lan. Öbürü? Öbürü sen de gel buraya. İçine girdim. Kendini koruman gerekiyor. İçine giriyor ya. En son kestiğim biraz akıllı gibi geldi. Şu eşya yapma makinesini de evin içine koyacağım. Evde yaparız. Hadi bakayım. Yatağımızı da yapacağız. Ama evin kapısı nerede lan? Şuraya. Bu arkadaşlar yatak yapıyoruz. Yürü git lan. Ben beyaz yatak yaparım, yatarım. Hı? Beyaz yatağımız. Hayırlı uğurlu olsun. Şurada bir şey yapabiliyor muyum? Acaba. Şu an ben şu an bir şey gerek yok ki, buraya geliyorum. Da sandık yapabiliyoruz mu? Abi sandık lazım. Sandığımızı yaptık arkadaşlar. Bir de şuraya sandık koyalım. Yeah. Uf, fazladan bir tane yünümüz de var. Arkadaşlar hayatta kalma çok güzel olacak bizde. Çok iyi olacağız. Arkadaşlar şurada bir şeye bakmam lazım. Ocak için ne lazım? Ne lazım bana? Kırık taş. Kırık taşı nerede bulabilirim ben? Hemen gidelim. Kırık taş, kırık taş, kırık taş. Ya bilmiyorum ki ne yapabilirim.
Devam edelim. Videoyu durdur, burada videoyu durdur, baş durdursam mı ya? Hiçbir şey yapamıyor muyum? Ha. Sen ne etmeyeyim. Şu tahta kazmaya ne lazım? İki tane sopa. Meşale tahtamız var değil mi arkadaşlar? Hem de dolu. 50 tane var. 9 tane falan var. Şimdi ne? Ya da mum mu yapsak? Yok yok. Yok yeter. Sopa. Sopa. Sopa yazalım. Sopa. Ha yaparız. Yapak bir tane. Tamam. Bitti, yaptık. Ne yapacaktık biz? Hayır hayır. Yok abi, bir tane tahta kazma. İki tane yapabiliyor mu? O zaman bir tahta çapa yapak. Çok güzel oldu arkadaşlar. Gece olmuş. Yatalım. Evet arkadaşlar, Minecraft videosunun ilk bölümü böyleydi. Böyle Minecraft videolarının devamının gelmesini istiyorsanız abone olun, like atın. Like.